Tamam, halledeceğim. Bir şeyler yapacağım. Tamam, merak etme. Anne, benim biraz paraya ihtiyacım var.
Tamam, akşam gel de bir çanta vereyim.
Ciddi misin?
Evet. Ben burada para basmaya başladım ya, o yüzden. Akşam gelirsin, sana istediğin kadar para veririm. Hepsi senin olsun.
Dalga. Yine dalga. Madem para vermek istemiyorsun, verme. Ben elbette bir şekilde bulurum.
<laughs> Oğlum, bir daha espri yapmadan önce haber ver lütfen. En azından gülmeye hazırlıklı olurum. Para kazanacakmış. Neyine güvendin de böyle bir cümle kuruyorsun?
Amcam hayatta. O kız eve geri döndü. Onca şey oldu. Ne değişti peki? Bu kadar plan program yapmaya, bu kadar masrafa değdi mi?
Bir daha. Bir daha benimle sakın bu şekilde konuşma.
Adak.
Oğluna versen onları. Benden çok onun ihtiyacı var.
Anne, senin de Tanrı'ya ihtiyacın var.
Bana böyle ince ince laf sokma. Bir işe gir. Kendi paranı kazan artık.
Sen de her fırsatta beni azarlayacağına bir iş olsun doğru yap, olur mu? Evet evet, doğru duydun. Akşam evleniyorum. Evet, herkes davetli, anladın mı? Gerçi hala kızı ikna etmem lazım ama kabul edecektir.
Sümer oğlum.
Ben seni sonra ararım.
Canım benim. Biliyorsun. Benim hep bir hayalim vardı. Sana öyle güzel bir kız bulacaktım ki. Bütün bu köydekiler ikinizi deli gibi kıskanacaklardı, değil mi?
Parvati de öyle bir kız. Sadece köydekiler değil, bütün dünya kıskanacak bizi.
Oğlum, ne hissettiğini inan bana anlıyorum. Ama benim Senin için farklı dileklerim vardı. Sen evlendikten sonra odanı bir güzel yeniden dekore ettirecektim.
Yine de ettirebilirsin. Jaipur'a gidiyorum. Japonya'ya değil. Dekore ettireceksen ettir.
Yeter şimdi çarpıcı. Ben hayalimi anlatıyorum, sen ne diyorsun?
Ben de sana hayalimi anlatıyorum anne. Evleniyorum. Yani benim hayallerim çok daha önemli.
Nedir hayalin? O aptal kızla evlenmek, öyle mi?
Anne, o kız umurumda mı sanıyorsun? Ben ona baktığımda sadece bol bol para görüyorum. Beni anlamaya çalış. Buralarda önüme 1 milyon rupiyi tak diye sayabilecek başka bir kız var mı? Sen söyle, yok. Bu yüzden Parvati ile evleneceğim.
Sümer, beni çok iyi dinle. Eğer o Parvati ile evlenmeye kalkarsan senin canını alırım.
Asıl sen dinle, bana engel olmaya kalkarsan
Ne? Ne yaparsın?
yangını senin çıkarttığını herkese, bütün aileye anlatırım, tamam mı? Sırf Parvati değil, ailemizdeki herkes sana düşman olur anne.
Samrat, beni bir dinle, bak ne diyeceğim. Sumer'le bu konuda konuşman gerekiyor. Hem zaten o da henüz kesin kararını vermiş değil bence.
Annem de onu ikna etmeye çalışıyor ama boşuna çene yoruyor. Maitri Sumer artık çocuk değil. Bu da acele bir karar filan değil. Ama son derece saçma bir karar olduğu kesin. En ufak bir zorlukta zaten aklı başına gelecektir. Sen merak etme. Geç olacak ama gelecek. En iyisi bizim bu konuya hiç karışmamamız. Sorun kendi kendine çözülür. Bu arada hemen geliyorum.
Ne tuhaf. Daha bir hafta önce Parvati eltim olacak diye nasıl da seviniyordum. Sonra birden her şey nasıl da bozuluverdi. Gerçek olan ne, yalan olan ne? Kim yalan söylüyor acaba? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Maitri abla.
Efendim?
Verandayı temizlerken bunu buldum da.
Tamam, git.
Olamaz, yırtıldı.
Bu Paro'nun düğün günü giydiği şal değil mi? Dikiş olması lazım. Nerede peki?
Allah'ım ne yaptım ben? Sümer'le asla evlenemem. Böyle bir şeyi düşünemem bile.
Neden? Ne var ki bunda? Rudra'nın seni affetmesini istemiyor musun?
Parvati beni iyi dinle. Olan biteni anlamak için çabalıyorum ama aklım iyice başımdan gitti. Suneri senin hakkında niye yalan söylesin ki? Hem de seni görmüşse görmüştür. Bunda nasıl yanılabilir ki? Ama şunu da biliyorum. Sen gerçekten öyle acımasız biri olsaydın amcamı odada yanarak ölüme terk ederdin. Buraya gelip hepimizden özür dilemezdin. Hem de sırf bize kendini affettirmek uğruna Sumer'le evlenmeye bile razı olmazdın.
Tanrı'ya ne kadar şükretsem azdır abla. Çünkü sen artık bana güveniyorsun.
Sana bir şey soracağım. Gerçekten Sumer'le evlenecek misin?
Hayır abla. Onunla evlenmek istemiyorum. Ama Rudra'nın beni affetmesini çok istiyorum. Yalvarırım yardım et abla. Ne yapmam gerekiyor? Bana bir yol göster.
Parvati bana hiçbir şey sorma. Bence kendi kendine sorman gereken sorular var. Sumer'le evlenmek konusunda niye kararsızsın böyle? Sırf sonunda Rudra seni bağışlasın diye hayatını mahvetmeye değer mi?
Hayır abla. Ama bilmiyor musun, onun beni affetmesi çok önemli.
O zaman niye tereddüt ediyorsun? Çünkü hayatını Sumer'le geçirmek istemiyorsun. İstediğin o değil de başka biri mi? Bu soruyu kendine sorman gerekiyor. Hem sorunun cevabını kendi içinde ararsan bana sormana gerek olmadığını göreceksin canım.
Sümer'le evlenmeyi kesinlikle istemiyorum. Ama neden? Bunun nedeni belki de Rudra.
Sana vermem gereken bir şey var. Belki doğru bir karar vermene yardımcı olur.
Zaten biliyordum. Asla pes etmeyecektin. Onunla evlenmeyi kesin kabul edecektin. Ben de düşündüm, sana düğünün için bir hediye vermek istedim. Her şey işte bu elbiseyle başladı, değil mi?
Rudra, bana bunu neden yapıyorsun?
Ne yapıyorum ki? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Seni affetmemi kendin istiyordun, değil mi?
Beni bütün kalbinle affedecek misin? Sümer'le evlenirsem için gerçekten rahat edecek mi? Cevap ver.
Evet. Bırak dokunma. Bırak buna dokunmayı. Görmeye bile layık değilsin. Bu benim çocukluğuma ait. En temiz ve en saf, sıcak, en güzel hatıra. Bu küçük bir arkadaş. O zamanki yaralarıma ilaç gibi gelmiş bir oyuncaktır. Bunu sen bilemezsin.
Bu söylediklerimi zaten asla anlayamazsın. Şimdi al bu elbiseyi ve artık gece olmadan önce bu evden gitmiş ol. Nasıl gideceğine de kendin karar ver. Ya Sümer'le evlen, seni affedeyim ya da yapamam diyorsan gizlice kaç git.
Bu benim bebeğim. Ben bu bebeği bundan tam 15 yıl önce otobüsteki o çocuğa verdim. Ne demek bu, ne demek? Rudra o çocuk mu? Aman Allah'ım, yine neler yapıyorsun? Kader yine bana oyun oynuyor.
Bu benim çocukluğuma ait en temiz ve en saf, sıcak, en güzel hatıra. Bu o zamanki yaralarıma ilaç gibi gelmiş bir oyuncak. Sen bilemezsin. Asla bilemezsin.
Anlıyorum. Evet, seni anlıyorum. Çünkü o kız bendim Rudra. Acını o kadar iyi anlıyorum ki. O yüzden de rüyalarıma giren o adam sendin. Yıllar boyu senin gerçeğinden önce hayalini gördüm. <laughs> Yüce Tanrım, duamı kabul ettin. Ettin. <laughs> Rudra senin sevdiğin isimlerden. Bu bir tesadüf değil. Öylesine olmadı. Bunun mutlaka bir nedeni var. Nedeni sensin işte Rudra. <laughs> Rudra. Benim kurtarıcım. O benim yol göstericim. Ondan ayrı kalmam nasıl mümkün olur? <laughs> Sana her şeyi anlatmak istiyorum. Her şeyi anlatacağım.
Senin oğlumla evlenmene dünya yansa izin vermeyeceğim.
Ben sizin oğlunuzla evlenemem ki zaten. Kaderimi gerçekleştirmeye gidiyorum.
Ne? Ne dedin sen?
Önümden çekilin lütfen.
Ne oldu da böyle tuhaf davranmaya başladı?
प्रीत की लत मोहे ऐसी लागी, हो गई मैं मतवारी। बल बल जाऊं अपने पिया को, आऊं वारी वारी। मोहे सुध बुध ना रही तन मन की, ये तो जाने दुनिया सारी।
Özür dilerim.
बेबस और लाचार फिरूं मैं, हारी मैं दिल हारी, हारी मैं दिल हारी।
Paro?
Alo.
Rudra, benim Sumer.
Konuş.
Ben sana şey diyecektim. Hazırlıklar tamam. Sen eve dönmeden ben onu alıp Jaipur'a gitmiş olacağım. Bana paranın geri kalanını ne zaman vereceksin?
Seninle evlenmeyi kabul etti mi?
<laughs> Sen onu hiç merak etme, rahat ol. O da durumdan gayet mutlu. Sadece söylemiyor. Sonuçta o bir köylü kızı, ondandır. Ayrıca dürüst ol, söyle bana. Benim gibi yakışıklı bir adama hayır demek hangi kızın harcı ki?
Saçma sapan konuşma. Kapat. Aptal çocuk seni.
Bana aptal mı dedi? Hayır hayır. Yanlış duydum herhalde. Ben aptalın teki olsaydım düğünümü asla bu kadar masraf yapmazdı, öyle değil mi? <laughs> Aptal kızı neden ağlıyorsun? Ben buradayım. Ağlama, ağlama, dur tamam.
Dışarıdan görülüyor. Ona nasıl dokunduğundan, nasıl koruduğundan. Dışarıdan ona nasıl değer verdiğin görülüyor. Ona bu hakkı çoktan vermişsin sen. Sana sahip olma hakkını Rudra. Bunu gözlerinde görebiliyorum. Bu yüzden hep huzursuzsun, onu düşünüyorsun, onu özlüyorsun.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Ona değer falan vermiyorum. Ne ölmesi umurumda, ne de hayatta kalması. İster hayatı boyunca yalnız kalsın, ister sevmediği biriyle evlensin, umurumda değil, asla değil.
Madalya töreninin saati geldi, o yüzden aradım. Geliyorsunuz değil mi amirim?
Ha, tamam.
तेरे नाम से जी लूं, तेरे नाम से मर जाऊं, तेरे नाम से जी लूं, तेरे नाम से मर जाऊं, तेरी सदके
Rudra nerede?
Madalya törenine gitti efendim.
ऐसा कर जाऊं। तूने क्या कर डाला, मर गई मैं, मिट गई मैं, हो जी हाँ जी हो गई तेरी दीवानी दीवानी तेरी दीवानी दीवानी। तूने क्या कर डाला, मर गई मैं, मिट गई मैं, ओ जी हाँ जी हो गई मैं तेरी दीवानी दीवानी।
दिल की धड़कन सुनी।